Bir son dakika haberiyle yine devam ediyoruz. Az önce de ekip arkadaşlarım paylaştı sizlerle Saadet Partili Hasan Bitmez'i aktarmıştık. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bir baygınlık geçirmişti. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde konuşma yaptığı sırada baygınlık geçirdi. Bitmez'e ilk müdahale mecliste yapıldı. Bitmez daha sonra sağ tarafta gördüğünüz fotoğraflarda da aslında ambulansla hastaneye kaldırıldı. Bunu bir son dakika bilgisi olarak sizlere aktarıyoruz. Meclis kürsüsünde şok eden anlar. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmesinde konuşuyordu. Konuşma yaptığı sırada ise kürsüde bir baygınlık geçirdi. Bitmez'e ilk müdahale genel kuruldaki doktor milletvekilleri tarafından yapıldı. Daha sonra sağlık ekiplerinin müdahale ettiği Bitmez'e kalp masajı yapıldığı da görüldü. Saadet Partili milletvekili ilk müdahalenin ardındansa sedye ile genel kuruldan çıkartılıp hastaneye götürüldü. Görüntülerse bizlere Aysu Demirel'den geldi. Bunun da altını çizmek istiyoruz. Farklı görüntüler de geldi ekip arkadaşlarım. Hemen onlara da bir bakabilirsek şöyle. Aynı zamanda bizler de sizlere şöyle bir aktarmış olalım. Son dakika bilgisini kürsüde bugün neler yaşanıyor tek tek takip ediyorduk. Şimdi yeni bir görüntü daha geldi, onu da sizlere aktaracağız. Ama şunu diyebiliriz ki son bilgi olarak hastaneye kaldırıldı Saadet Partili Kocaeli Milletvekili ilk müdahalenin ardından sedyeyle gördüğünüz gibi genel kuruldan çıkartıldı ve hastaneye götürüldü. Hastaneye götürülüş görüntüleri de var. Ankara muhabirimiz Aysu Demirel bizlere de gönderdi görüntüleri. Biz de onların aktardığı görüntüleri hemen şu anda Ankara ekibinin aktardığı görüntüleri sizlere göstermekteyiz ekranda. Ses alabilirsek biraz, çok teşekkürler ekip arkadaşlarım.
Masajı yapıyorlar. Masaj yapıyorlar. Kalp masajı. Kalp masajı yapıyorlar.
Sağlık durumuyla ilgili de bilgiler geldikçe Sayın Bitmez'in sizlere aktarıyor olacağız efendim.
Masajı yapıyorlar. Masaj yapıyorlar.
Görüntüler de bu şekilde.
Kalp masajı. Kalp masajı yapıyorlar.
Birazdan zaten Aysu Demirel'le bir bağlantımız olacaktı. Hakem Halil Umut Meler için hastanedeydi.
İşinizi yapın, bırakın da.
Son durumunu, sağlık durumunu bizlere aktaracak Aysu birazdan. Ama bunlar da şimdi meclisten gelen görüntüler. Bugün oldukça yoğun geçmekte. Saadet Partili Milletvekili Hasan Bitmez işte fenalaştı.
İşinizi yapın, bırakın da. Masajı yapıyorlar.
Sonrasında sedye ile genel kuruldan bu şekilde çıkartıldı.
Masaj yapıyorlar. Kalp masajı. Kalp masajı yapıyorlar.
Ambulansa bindirildi ve hastaneye kaldırılmış durumda.
Şunu ama üstünü çizmek lazım.
Masajı yapıyorlar.
Başını genel kurul salonundaki merdivenlere vurmuş.
Masaj yapıyorlar. Kalp masajı. Kalp masajı yapıyorlar.
Bunu söylemek lazım.
İşinizi yapın, bırakın da.
Bunu hemen belirtelim dipnot olarak şu anda elimize ulaşan bilgiler arasında. Acil bir şekilde de Bitmez hastaneye bu şekilde kaldırıldı. Fenalaştığını, düştüğünü az önce sizlere aktarmıştık. O görüntülerin devamında genel kurul salonundaki merdivenlere kafasını vurduğu da görünmekte.
İşinizi yapın, bırakın da.
Onu da söyleyelim efendim.